Bugün kiriş yolağından aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Bakalım içeri alandan, kiriş yolağından, Hemte'den köye varacağız. Bu ardıç var ya, bence 1000 yaşında vardır. Olduğunu bir hesap edelim bakalım. 1. Tamam. Devam et. 2. 3. Tam 4. Kaç santimsin? Senin boyun kaç?
1.70 falan.
1.74 çarpı 1.70 kaç eder? Yani çevresi o kaç yaşa denk gelir onu ormancılara sorarsak bilir.
Oradaki yeri alabileceksin aslında.
Evet, sovuekinliğinin şimdiki hali. Eskiden burada ne sığırlar güdülürdü. En çok Halil abi vardı. Halil Aydın. O kovaları yapar, şu karamıkların arkasına saklarmış. Hasan Bahar abimiz de onu bilir, oradan çıkarırmış. Biz de sonradan keşfettik. Ama şimdi kuş uçmaz, kervan geçmez olmuş. Aynı Perşembe yaylası gibi olmuş, suvak olmuş. Kuyuda su ne alemde bir bakalım. Evet, birisi buraya boru koymuş. Aynı zamanda kova da var. Biraz daraltmışlar.
Tarhan abinin en çok sevdiği yer burası işte. Postu deyince müthiş sever.
Ya mesela buna şeyler oluyor, bakla gibi oluyorlar ya.
Tamam.
Basmaları şuraya yapacağım, burada patlayacaklar hepsi. Ben şöyle şurada hani şey sarı otlar var. Hiç su yok burada. Hiç.
Eski sistem su çıkaracak şimdi. En az 12 metre burası. Rahmetli Kör Nurullah yaptırmış. Şimdi geçmişe yolculukla su kalmadığı için batmalarda bir su dolduralım dedik. Sevap işleyelim. Manzara da bu. İşte içeri alan bu şekilde. İşte içeri alan mevkii. Şurada dedem olurdu. Mustafa Acar. Şurada da Kadir Hüseyin dayı falan olurdu. Mehmet Tarhan'ın şiiri eşliğinde buraları paylaşayım. Nasip olursa inşallah.
500 lira vereceğiz. 1 terabayt takip edeceğiz.
İşte
Bak böyle. Abi bak hele.
burası suratın önü. Yani kiriş yolağının hemen iniş yeri. Tam kiriş yolağının başından aşağıya doğru eğiliyoruz. Burası oldukça yüksek. Karşıda Dedemli yaylaları var.
Burada ay öldüğü merkezi var. Yol kaybolmuş. Eskiden buradan eşek yolu vardı. Çok gider gelirdik. Şimdi kaybolmuş. Gittikçe kaybolmuş. Bakalım şöyle az da olsa hatırlayabilecek miyiz? Evet, çok zor belli. Buradan hem inmesi zor hem de çıkması ayrı bir zulümdü. Özellikle eşeklerin sırtında bir de saman balyası olduğu zaman düşünün. Ta aşağıya inmek ayrı bir hikaye. Çıkarken ayrı zor, inerken ayrı zor. Ağaçlar yıkılmış. Belli ki en az 15-20 yıldır hiç eşek geçmemiş buradan. Artık motorlu araçlar olunca bütün ladin ağaçları kurumuş. Hepsi kurumuş ve yollara düşmüş. İşte burada yol tamamen kapanmış. Artık eşek yolunu unutulmuş. Yani eşek yolundan, kiriş yolundan çıkmak isteyen birisi asla yolu bulup çıkamaz. Anca biz gibi 40 yaşını geçmiş insanlar ve burada gidip gelmiş insanlar bulabilir. Bu arada bir de mantar bulduk. Zamanında kimse bulamamış ama geç kalmış tabi, kurumuş. Burası postuya çıkıyor. Burası da böyle devam ediyor. Aşağıya doğru ineceğiz farkındaysanız. Hiç belli değil. Sadece burası biraz daha böyle minik izler var. Aşınmış taşlar var. Oradan belki kısmen bilebilirsiniz. Şimdi bu yoldan kimler geçti, kimler geldi? Belki bu videoyu çektiğimizi bile bilmeyecekler ama hasbelkader karşılaşırlarsa çok mutlu olacaklar. O yüzden onların hatırası için böyle aşağıya doğru inelim.
Karşıda Dedemli Yaylası, meşeler, ağaçlar. Evet, eşek yolu. Saman balyası artık sığmaz olmuş. O kadar çok eğimli ki yani eşeklerin nasıl yük götürdüğünü hiç bilmiyoruz. Tam şurada bir delik var. Günün birinde de oraya çıkmayı düşünüyorum. Kara delik sekisi mi diyorlar? Ne diyorlar Mustafa ona? Ay öldüğünün üstü diyorlar ama bir günde belki oraya çıkarız.
Ayı deli.
Ayı öldü diyorlar aşağıya ama orayı unuttum. Evet, şu kısım ay öldüğü düzlüğü diyorlar. İşte o da ay öldüğünün üstündeki delik. Ama ben şu anda hatırlayamadım. Belki bir bilen olursa sorarız. Aslında buradan teyzem veya annemle inmek lazım ki anılarını anlattırmak lazım. Çünkü şu anda onlar 60 ve üzeri yaşında. Yani burayı en az 55 yıldır, 60 yıldır kullandıkları bir yolu bu şekilde görmelerini isterdim. Son 15-20 yıldır hiç geçilmemiş buralardan. Evet, o delik biraz daha belli oldu. Buradan Sağırdaş'tan, Kızsindiğinden yukarı Devöldüğü'ne doğru devam ediyorsun. Biz şimdi Kiriş Yolağı denilen bölgeden aşağı doğru iniyoruz. Özellikle Mehmet Tarhan abi vardı. O çok sevineceğini düşünüyorum. Belki Kiriş Yolağı ile ilgili de bir şiir yazar yani. Çünkü içeri alanla ilgili yazmış. Çok güzeldi. Şu taşın tam uçurumunda böyle gemileri bağladıkları bir demirden baba, gemi babası olduğunu söylediler birkaç kişi ama ben kendim görmedim. Yani eskiden gemileri oraya bağlıyorlarmış diye öyle duydum. Bir de yabani arıları bulduklarını biliyorum orada. Şöyle tam eşekler böyle gelir. Böyle devam ederdi ama hiç <laughs> eşek izi kalmamış. Yani 5 yıl sonra burada yol var desen, insanlar 100 yıl, 200 yıl kullandı burayı desen kimse inanmaz vallahi. Şöyle Dedemli'nin dağlarını da gösterelim. Karşı yolda.
Evet, yol gittikçe kaybolmuş. Burada biraz ladin ağaçları kurumamış. Arasındaki gibi olmuyor. Çünkü o zaman toz halindeydi. Böyle yürüdüğün yerler. Eşek izleri vardı, insan izleri vardı. Şimdi sadece ezbere bildiğimiz için devam ediyoruz.
Yol olduğuna. Ayağım içinde yürüyor.
Bu arada yabani nohutu görmüş olduk. Şu da çiçeği. Gari. 8-10 dakikada inmiş olduk. Tam şurada büyük bir ladin vardı. Kesmişler. Kesmişler, yerine yeni bir tane çıkıyor. Bir de şu yolun karşısında vardı. Tam şurada. Onu da kesmişler. İşte bu yol yani Postuya ve İçerialan'a çıkan yoldu. Böylelikle hedefimizi gerçekleştirmiş olduk. İşte bu yoldan yukarıya çıkılıyor. Erikler de var.
Bak şöyle dinler düşecek ha.
Evet. Bak kayıyor zaten. Bu farklı bir toprak zaten. Şu taraftan farklı. Şuraya eğiliş deniyor galiba bildiğim kadarıyla. Köpek de var orada. Birer çalı alalım Mustafa. Niye geriden geriden geri? <laughs>
Yo değnek alayım mı, gerek var mı diye.
Al al. Ama Yasin aşağıda herhalde. Yasin mi o yoksa başka biri mi?
Bilmem.
Yasin yeni yayladadır. Bu başka biri herhalde ama kim ki acaba?
Merak ettim kimmiş. Açacak olursa oturacak mıyız?
<laughs> Ona inanma. Onu bizim bir arkadaş anlattı.
Kimin bu da var? Ha, Ala'nın mı? Tamam. Aman aslana iyi sahip çık biz gidinceye kadar. Olsun, biz korkarız yine de.
Ya.
O size bir şey yapmazdı da bizi yer o. Kolay gelsin. Kurban fiyatları nasıl? Kaçtan başlıyor? 2,5'tan başlıyor. Şu akteke kaç para? Bak şu var ya. He.
Abi o ya 5,5 ya da 6.
Tamam. Teşekkür ederim. Haydi hayırlı işler. Evet, burası Hemte. Şurası Kavaklı. Burada eskiden çok davar sağılırdı. Burayı bilmeyen yoktur gezlevli olup da. Şu taş yıkılmış, bak yeni yıkılmış. Ben bunu görmemiştim.
Varmış.
Bu değişik bir taş. Başkalaşım taş bu. Tortul taş mı diyoruz? Ne diyoruz?
Nere var? Hani şeyde geziyordum diyor.
He.
Telin dışında, tamam mı? Doberman diyorum, pitbull bu. Ama yavru daha. O kadar çok.